Su vatandır. Her çamaşırda ön yıkama yapıyorsanız, banyoda suyun ısınmasını bekliyorsanız, tabaklarınızı önce bir sudan geçiriyorsanız, ellerinizi sabunlarken su akıp gidiyorsa, her seferinde sifonun tamamını kullanıyorsanız, dişlerinizi fırçalarken musluğu kapatmıyorsanız, siz de sadece bir günde tam 5 damacana suyu israf ediyor olabilirsiniz. Su vatandır. Suya ihanet etmeyin.
Tüm canlıların en önemli ihtiyacı su. Temiz ve içilebilir su olmadan canlıların hayatlarını idame ettirebilmeleri mümkün değil. Dünyamızın %70'i kadar su ile kaplı olmakla birlikte bu suyun ancak %2,5 kadarı temiz ve içilebilir su ve her geçen gün suya olan ihtiyacımız artıyor. Küresel ısınma, iklim değişiklikleri, nüfus artışı, şehirleşme, endüstriyel faaliyetlerin artması suya olan ihtiyacımızı daha fazla da artırmakta. Bilinenin aksine ülkemiz dünyanın diğer bölgelerine göre su bakımından biraz daha fakir ve su zengini bir ülke değiliz. Gelecek nesillere yaşanılır bir dünya bırakabilmek için bugünden önlemlerimizi almalı, su tasarrufuna gerekli önemi vermeliyiz.
Su, tüm canlıların yaşam kaynağı, hayatın kendisidir. Dünya nüfusunun artması, küresel ısınma, iklim değişiklikleri, su kaynaklarını bilinçsiz kullanma gibi birçok neden kuraklık sorunlarını ortaya çıkarmaktadır. Bu nedenle dünyanın hikayesine sen de iyilikler ekle. Suya dokunan bir iş yap.
Saygıdeğer katılımcılar, değerli öğrenciler, ben Devlet Su İşleri 43. Şube Müdürü Abdullah Buğrahan Göksoy. Öncelikle küresel ısınma ve iklim değişikliği konularının oldukça önem kazandığı bu günlerde böylesine önemli bir çalışmayı gerçekleştiren TOKİ Şehit Hidayet Erdoğan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Veli Ceylan Hocama ve Gülcan Çelik öğretmenime çok teşekkür ederim. Suyun hayatımızdaki önemi her geçen gün artmaktadır. Kullanılabilir su kaynaklarımız tükenmez değildir ve her geçen yıl bu oranın düştüğünü üzülerek söyleyebilirim. Bugün bizler suyumuza sahip çıkmazsak ileride geri dönüşü olmayan etkilerini yaşayacağız. Ülkemiz yaygın kanaatin aksine su zengini bir ülke değildir. Su kaynakları ile kendine yetebilir bir konumdadır. Ancak çalışmalar gösteriyor ki ilerleyen yıllarda ülkemiz su stresi yaşayacak ülkeler arasında olacaktır. Bu durumu değiştirmek hepimizin elinde. Bu sebeple bu eğitimin sizlere suyun etkin, verimli ve tasarruflu kullanımı açısından faydalı olmasını temenni eder, sağlıklı ve başarılı günler dilerim.
Su kıtlığı ve kuraklık, insan sağlığı başta olmak üzere tarımı, sanayiyi, turizmi yani bir ülkenin tüm kaynaklarını etkiler. Kuraklık suyumuzu almadan gelecek nesiller için, daha yeşil bir Türkiye için, yaşanabilir bir dünya için su kaynaklarını korumaya, bilinçli tüketime ve tasarrufa mecburuz. Her damlanın kıymetini bilelim. Unutmayalım ki su varsa sağlık var, su varsa hayat var.
Ben TOKİ Şehit Hidayet Erdoğan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Veli Ceylan. Bu projenin hazırlanmasında emeği geçen öğretmen ve öğrencilerime teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere su bütün canlılar için ne kadar değerli ve önemli ise insanlar için de bir o kadar değerli ve önemlidir. Aslında su hayatın özüdür. Onsuz bir hayat düşünülemez. Eskiden büyüklerimize bir bardak su ikram ettiğimizde bize su gibi aziz ol diye hitap ederlerdi. Onlar suyun ne kadar kıymetli olduğunu çok iyi biliyorlardı. Suyun ne kadar değerli bir hazine olduğunu bilmek ve ona göre tedbirler almak tüm insanlığın görevidir. Bunun için suyumuzu israf etmeyelim. Çünkü boşa akan su değil, geleceğimizdir.